Hı? He. Ha, göstereyim. Lan yapma. Aa, niye yapıyorsun ki bunu? Aa. Bak dayak yiyorsan adamına göre. Bakalım heh, şunlar tanıyayım. Kaybolan öyle. Hayır, ben böyleyim biliyorsun. Ben hiç kimseyi öldürmem. Ben sadece senin. Lan adam gibi cevap ver lan kaşıma. Lan adam sen kaşınıyor mu lan? Kaşınıyor mu? Gel lan buraya, gel gel. Sen bittin. Efendim? Ne var gene? Bakın. Hı? Ne oluyor? Al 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 lan al, döveceğim seni. Lan bırak lan şu kol. Al. Kolları çık. Neyse Lego sonuçta değil mi? Sopa sopa diye vurarım lan senin kafana, adam ol. Bilmem. Galiba böyle. Ha. Tamam adam ol. Olamaz. No, ben bayılıyorum. Al. Lan. <laughs> Bak ama senin. Kaşınma. Kaşınma. Kes. Sus. Lan konuşturma benim ağzıma. Hop. Süpermen. Kardeş ne yapıyorsun burada? Hiç. Beni sokulu. Aa. Joker mi? Aynen Joker. Çok uzun sürmeyecek ama. Al, bilmiyor musun yaptığını bak. Ne çocukları mı? Bu? Ne? Yok artık, o kartta değil. Ulan senin. Niye gülüyorsun oğlum? Aa, aklıma bir şey geldi. Bak. Ne var? Bak işte kartlarımız. Hiçbir şey anlamadım. Ben de. Bakın işte artık ben Joker'deyim, sen de Lana'dasın.
Aha, aha.
İyi bari. Aha, ay, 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 ay. Ha, tabii. Hadi kıralım şunu. Hoppala. Dostum nasıl olsun? Bu sefer bittin ama sen. Sağ ol Süpermen kardeş. Önemli değil. Aa, dövme dövme. Lütfen.
<clears throat> Bu ne?
Seriously?
İnanılmaz kaldı. Lan ama. Sus. O, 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 o. Ups.
Oops.